Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Ağustos Perşembe günü. Şöyle kovalar görün sizde. İçinize akıttığınız bir gözyaşlarınız var. İçinizde sakladığınız bir şeyler var. Dışınıza akı-, akıtamıyorsunuz gözyaşlarını ve üzüntülü zamanlar geçiriyorsunuz bu dönem. O üzüntünüzü de başkalarına yansıtıyorsunuz. Hiç huzurlu değilsiniz. Bir parçalangınlık yaşamışsınız. Aile, aile, aile olarak ya da eş olarak ya da sevgili olarak. Sizin açığınızı arayıp sizi bir yere kıstırmaya çalışıyorlar. Elinize bir kağıt geçecek. O kağıttan sonra bir gözyaşı dökeceksiniz. Yani bir o kağıt sizin elinize geçecek. Bir ay ya da iki aya kadar o elinize kağıt geçtikten sonra keşke yapmasaydım veya keşke böyle olmasaydı diyeceksiniz. Çaresiz bir erkek yüzü çıktı. Gelmek isteyip, görüşmek isteyip, konuşmak isteyip de konuşamayan bir kişi ya da şu an bu siz de olabilirsiniz. Yani kendinizle meydan okumak istiyorsunuz, bir yerlere varmak istiyorsunuz. Son bir hafta, on gün, on beş gün çaresizliğiniz. Silkelenip tekrardan zirveye doğru ilerleyeceksiniz. Sizi etrafınızdaki kişiler boğmuş. Böyle sanki ayrılmaz ikili gibi olmuşsunuz. Bir ara vereceksiniz etrafınızdaki kişilere bir nefes almak için. Aynı insanları görmek, aynı kişilerle muhab-, muhabbet etmek size iyi gelmiyor. Şöyle nişan almış gibi hedefe, e, o şekilde nişanı almışsınız, hedefi ortadan tutturacaksınız. Neyse hedefiniz maddi manevi, oradan on ikiden vuracaksınız. Benim için bitti dediğiniz kişiler var etrafınızda. Başı M harfi olan kişilerin başı dertten kurtulmuyor. Ya kendi bir yerde hata yapıyor, hatalı adımlar atıyor ya da e, farklı bir şeylerden dolayı kendi başına çorap örüyor şu an. Baş harfi M harfi. Ya da dili durmuyor. Dilinden dolayı ya da bir şey mi yazıyor, bir şey mi gönderiyor, mesaj mı gönderiyor? Onun karşılığında ok gibi saplanacak bir şeyler var.
Tedirginlik var. Tedirginliği de boşa değil. Çünkü kenarında pusuda yatmış bir köpek çıkmış. Bir hamle daha yapsa üstüne atlasam, ispatlaşam, ispatlasam her şeyi diye bekliyor. Bir deniz yolculuğunuz var. Bir gemi çıkmış. Bir deniz yolculuğunuz var. Ama günü birlik, ama iki günlük, ama beş günlük, ama uzun, daha uzun. Bir altın meselesi konuşulacak. Alıp verme, takma. Takmak için böyle şey, bir hazırlık var. Sanki böyle eğilmiş bir kişiler çıkmış önünüzde. İki tane kilolu erkek. Size bir hürmet, hizmet gösterecekler. İş konusunda çok verim alacaksınız. Şu on beş günün içinde bütün kapılarınız açılıyor. Sizin bereket kapılarınız. Sen kırılmış birilerine küsmüşsünüz ama bir ara çok sıkı fıkı olmuşsunuz. Ondan sonra bir kırgınlık girmiş aranıza. Sürekli fikir değiştiren kişileri de çok sevmiyorsunuz. Sürekli bir fikir değiştirme, sürekli bir fikir değiştirme.
Aşk konusunda çok fazla acılar çekmişsiniz. O değeri, o sevgiyi, o e, hürmeti görmedikçe hep e, hayatınızda bir kişi varken hep arayış içinde olmuşsunuz siz. Hep bir arayış, hep bir arayış. Ne evlendiğiniz kişiden değer görmüşsünüz, ne dışarıdakilerden değer görmüşsünüz. Bir süre çok güzel gidiyor. Ondan sonra bir bıkkınlık geliyor, heyecan bitiyor orada. Heyecan bittikten sonra arayışa giriyorsunuz. Sevip de kavuşamayanlardansınız. Sürekli de bir laf sokan size bir erkek yüzü çıktı. Ya iş yerinde, ya evde, ya çevrenizde bir laf sokuyor canınızı acıtmak için. Hiç kimse dört dörtlük değil. Ama bilinçli olarak moral bozmak için yapıyor bunu. Sen kafasında ışıklı bir şapka çıkmış biri var burada. Kafasında şapkanın ucunda bir ışık var. Ya bir şeyi arıyor ya da mesleği bu ya da bir şeye bakıyor. Bu ya da bu mesleği yapacaksınız. Kafasının ucunda bir ışık var burada. Artık Ekim için bir tarih alacaksınız. Karşılıklı imzalar atılıyor. Evlenme gibi, boşanma gibi. Ekim'in başında tamamen, yani tam ortalarına doğru değil, başına doğru imzalar atılıyor. Kendini daha yüksekte gören kişiler var etrafınızda. Bunun da farkındasınız. Yani bunu hissettiriyorlar. Elinizdeki imkanları kaybetmeyeceksiniz. Elinizdeki imkanları kimseye kaptırmayacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.